Rüyada ölü görmek derin bir anlam taşır. Genellikle geçmişle hesaplaşma, özlem ya da pişmanlık duygularını simgeler. Eğer tanıdık birini gördüyseniz, bu kişiyle aranızda tamamlanmamış bir bağın ya da iletilmesi gereken bir mesajın olduğunu gösterir. Tanımadığınız bir ölü ise bilinçaltınızdaki evrensel sembolleri açığa çıkarır. Bu rüyalar, bastırılmış duygularla yüzleşme fırsatı sunar ve ruhsal bir yolculuğa davet eder. Kısacası, rüyalarımızın derinliklerinde gizli kalmış hislerle yüzleşmemiz için bir kapı aralar. Tanıdık bir ölüyü mutlu görmek, onun ruhunun huzur bulduğunu ve sizinle barışık olduğunu gösterebilir. Ölüyle konuşmak, bastırdığınız duyguların dışa vurumu veya bilinçaltınızın çözüm arayışıdır. Ölüye sarılmak, özlem, vedalaşma arzusu veya affetme ihtiyacı anlamına gelebilir. Ölüye yemek vermek, dua ihtiyacı, sadaka verme mesajı veya manevi bir çağrıdır. Ağlayan bir ölü görmek, rüya sahibinin bazı eksik sorumlulukları olduğu anlamına da gelebilir. Pozitif çağrışımlar. Ölü bir yakının huzur içinde görünmesi, geçmişle barışma ve ruhsal kabulleniş sürecidir. Ölüyle sarılmak, içsel bağların devam ettiğini, kalpten gelen sevginin sürdüğünü simgeler. Rüyada ölüden mesaj almak, içgörü kazanmak ve bir konuda ruhsal farkındalık yaşamaktır. Ölüye dua etmek, hayır yapmak ve manevi dengeyi kurmak anlamına gelir. Bu rüya sizi geçmişle barışmaya, sevdiklerinizin ruhları için dua etmeye ve içsel huzuru bulmaya çağırıyor olabilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Rüyada ölüyle tartışmak, içsel çatışma, pişmanlık ya da çözülmemiş duygusal yaraların göstergesidir. Ölüden bir şey almak, sağlık, güvenlik ya da enerji kaybı korkularına işaret edebilir. Ölüyle yürümek veya mezarlığa gitmek, içsel yalnızlık, manevi boşluk veya terk edilme hissini sembolize edebilir. Ölüyle birlikte ağlamak, bastırılmış yas, duygusal kırılganlık ya da suçluluk duygusudur. Bu rüya, geçmişte yüzleşilmemiş duygularla ilgilenme ve manevi sorumlulukları yerine getirme zamanının geldiğini gösterebilir. Psikolojik yorum. Ölü görmek, psikolojik açıdan çoğu zaman geçmişle bağ kurma çabası ya da kayıpların işlenememiş yas süreciyle ilgilidir. Kayıp yaşanmış bir dönemde bu rüya, yas sürecinin bilinçaltında devam ettiğini gösterir. Rüyada ölüyle konuşmak, kişinin kendisiyle hesaplaşması ve vicdan muhasebesidir. Ölüyle aynı ortamda olmak, duygusal bir boşluğu doldurma arzusu veya ruhsal yalnızlıkla başa çıkma çabasıdır. Rüyada ölüye sarılmak, bastırılmış özlem duygusunun bilinçli hale gelme sürecidir. Bu rüya, geçmişi sevgiyle hatırlayıp ileriye daha huzurlu adımlarla devam etmeniz gerektiğini hatırlatıyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum.
Rüyada ölü görmek, İslami rüya tabirlerine göre kişiye bir mesaj ya da uyarı olabilir. Vefat etmiş biri gülümsüyorsa o kişinin ruhu huzurludur. Ölü bir yakının sizden bir şey istemesi, dua, sadaka ya da hayır işleme çağrısıdır. Ölüyle sohbet etmek, manevi bağlantının hala sürdüğünü ve kişinin kalben bu kişiye yakın olduğunu gösterir. Tasavvufi açıdan ölü görmek, nefsin ölümü, dünyevi bağların kopuşu ve ruhsal uyanışa hazırlanma süreci olarak yorumlanabilir. Bu rüya sizi ruhsal olarak olgunlaşmaya, dualarınızı ve sadakalarınızı artırmaya ve geçmişle kalpten bağ kurmaya davet ediyor olabilir. Rüyada ölü görmek, sevgi, özlem, tamamlanmamış duygular ve ruhsal mesajlarla dolu güçlü bir rüyadır. Bu rüya size geçmişi sevgiyle an, ruhunu şifalandır diyor olabilir. İçsel huzura ulaşmak için bu rüyayı bir dönüşüm fırsatı olarak görün. Siz rüyanızda kimi gördünüz? Size ne söyledi? Hissettikleriniz neydi? Yorumlarda paylaşın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.